Gerçekten istiyor musun? Neyi hayal ediyorsun? Hey, sana soruyorum. Her sabah uyandığında neyi yapmak istiyorsun? Bu konuda bir fikrin var değil mi? İyi bir üniversite bitirmek, başarılı bir sporcu olmak ya da müthiş bir müzisyen olmak, iyi paralar kazanmak, insanlara yardım etmek, dünyanın her yerini karış karış dolaşmak ve daha ruhumuzun istediği birçok şey yapabilmek. Peki soruyorum sana, sence bu mümkün mü? Biliyor musun? Kime sorsan aynı şeyleri ister. Herkes istiyorum, ben de istiyorum, tabii ki, elbette, harika der. Ama ne yazık ki çoğumuz sadece isteriz. Bir gitar alırız ve başlarız çalmaya. Bir heves yazılırız spor salonlarına. Başlarız ders çalışmaya. Fit olabilmek için sıkı bir diyete. Peki sonuç? Birkaç gün geçmeden hemen pes ederiz. Atıveririz tüm isteklerimizi tozlu raflara. Devam ederiz kaldığımız yerden. Eski, sıradan ve basit hayatımıza. Peki ne zaman? Soruyorum size. Şimdi değil de ne zaman? Hey dostum, cevap ver. Şimdi değil de ne zaman? Bu yaz çıksın, okul bitsin, bu hafta geçsin. Bahane, bahane, bahane. Şimdi, evet şimdi, amasız ve fakatsız hemen başlamalısın. Ne o? Kendine güvenmiyor musun? Emin ol ki senin güvenmediğine başkası da güvenmeyecek. Zamanın mı yok? Başkasının da senin için olmayacak. Çok istiyorsun ama harekete mi geçemiyorsun? Emin ol ki başkası da senin hareket tuşuna basmayacak. Sen, sadece sen istediğinde, sen başladığında, sen inandığında, sen çabaladığında, sen yürüdüğünde oyun başlayacak. Sen kendine şans tanıdığında hayallerine giden yollar ışımaya, aydınlanmaya başlayacak. Durmadan mazeret üretmeyi, her şeyi etrafına sormayı, insanlar ne der ki acaba demeyi bırak. Hemen, şimdi, bu dakika. Kimse senin hayallerini ve potansiyelini senin kadar göremez ve bu konuda sana yeteri kadar yardımcı olamaz. Emin ol ki çevrendeki birçok insan hayal etmekten, başlamaktan, başarısız olmaktan, kaybetmekten, tahmin edemeyeceğin kadar korkmakta. Soruyorum sana, denemekten, yenilmekten, çekinenlere göre mi hareket edeceğiz? Şunu unutma ki hiçbir şey imkansız değil. Başkaları başarabildiyse sen de başarabilirsin. Hatta sen hiç kimsenin başaramadığını da yapabilirsin. Evet evet, kesinlikle yapabilirsin.
Sana soruyorum. Sadece sen mi yoruluyorsun? Sadece sen mi acı çekiyorsun? Sadece sen mi uykusuz kalıyorsun? Emin ol ki dünyadaki herkes seninle aynı sorunları yaşamakta. Ama tüm bu durumlar ve olumsuzluklar gerçek manada isteyenleri, hayal kuranları, çabalayanları asla ama asla durdurmadı. Aksine her sıkıntı onları daha da hırçınlaştırdı, daha da motive etti, daha da cesaretlendirdi. Tek çare kendine güvenmen ve inanman. Bunu başarabilirsen seni hiçbir güç durduramaz. Hey sen, şunu bilmelisin ki hiçbir zaman tam olarak hazır olmayacaksın. Hiçbir zaman yeteri kadar malzemeye sahip olmayacaksın. Hiçbir zaman o an olmayacak. Fakat neredeysen, hangi durumdaysan tüm olumsuzlukları elinin tersiyle iterek oradan başlamayı bilmelisin. Hemen, derhal sadece başlamalısın ve emin ol ki başladığında artık bırakamayacaksın. Oyun çoktan başladı ve sen bu oyunu başlattın. Hata yapacaksın, hatalarından ders çıkaracaksın. Bir daha, bir daha, bir daha ısrarla, inatla devam edeceksin. Çok yakın bir zamanda hızlandığını ve hedefine yaklaştığını fark edeceksin. Artık istesen de geri dönemeyeceksin. Çünkü hedefine çok daha yaklaştın. Bazen işler sarpa sarsa bile, bazen yorulsan bile, bazen tökezlesen de, hatta düşsen bile kalkacaksın. Bir daha düşersen bir daha, bir daha kalkacaksın ve yürüyeceksin. Şunu unutma ki yürümenin yolu düşmekten geçer. Çocukluğumuzda bile yürümeyi düşe kalka öğrenmedik mi? Düşmeden olmaz. Düşeceksin, kaybedeceksin, yenileceksin, üzüleceksin, hatalarından ders çıkaracaksın ve kalkıp yürüyeceksin. Hiçbir zorluk ama hiçbir zorluk seni durduramayacak. Durmadan gelişim göstereceksin. Daha çok çalıştığında, daha çok istediğinde ve tüm zorluklara, acılara sabır gösterdiğinde kazanan sen olacaksın. Başlarda seninle dalga geçenler hayranlıkla seni izleyecek. Etrafına faydalı olacaksın. Anneler çocuklarına seni örnek gösterecek. Hepsinden de önemlisi istediğin, hak ettiğin ve sana layık olan hayatı yaşayacaksın. Hey sen, bu videoyu izleyen arkadaş, sana söylüyorum. Bu dünyaya sadece bir defa geleceksin. Neyi hayal etmek istiyorsan et.
Bu hayattan neyi istiyorsan onun için çabala. Asla hayal etmekten korkma. Çocukça hayaller kurmadan gerçekleşen hayatlar kuramazsın. İsteklerine ulaşmak istiyorsan asla pes etmemelisin. İnatla, ısrarla çalışmalısın. Çalışmadan sadece şans eseri eskaza başarılı olabilirsin. Böyle bir düşüncen varsa hemen en yakın şans oyunlarının büfesine git ve şansını dene. Evet, milyonda bir şansını. Bir anlık hayallerini kurduğun geleceği düşün. Başardığını kurgula ve nasıl bir hayatın olacağını anlamaya çalış. Çok ışıltılı ve renkli değil mi? Aman Allah'ım, tek kelimeyle muhteşem. Bu senin elinde. Sen bunu hak ediyorsun. Tüm bunları başarabilirsin. Sen bir kahramansın. Kendi hikayenin kahramanı. Savaşan, pes etmeyen, korkmayan, başlayan, kaybeden ve sonunda kazanan. Sen istedikten sonra kimse buna engel olamaz. Anlıyor musun? Sen karar ver yeter ki. Kimse seni itemez, kimse sana yapma diyemez. Kimse yap da demez. Kimse başla ya da boş ver demez, diyemez. Sadece sen, sen, sen istersen olur. Senin tek rakibin sensin ve her şeyi, tüm güzellikleri fazlasıyla hak ediyorsun. Artık zamanını boşa harcamayı bırak ve her anını iyi değerlendir. Her gününü hayallerin için yaşa. Darbe alsan da, çelme yesen de, düşsen de bir an olsun hayallerinden vazgeçme. Kulağını gereksiz kişilere ve durumlara kapat ve başla. Öğrenciysen başla, sporcuysan başla, anneysen, babaysen, yaşlıysan, yorgun isen, hastaysan, mutsuz isen başla, hemen başla, şimdi başla. Asla ama asla geç değil. Tam zamanı, hemen şimdi, bir dakikanı bile boşa harcamadan. Dostum, sana son kez bir şey söyleyebilir miyim? Hayat gereksiz işler için çok kısa. Hayallerimizi gerçekleştirebilmek için emin ol ki yeterli uzunlukta. Sadece bir defa inanarak başladığında yaşananlara en çok sen şaşıracaksın ve inanamayacaksın. Hoşça kal.